Oha, kanal Değişti lan.
yaptı? Nasıl ya?
Nasıl? Nasıl oldu?
Ha, göstermiyordu.
Ha şey düzelmiş televizyon.
Ha, bozukmuş.
E, Türk bunlar.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Köpek bayağı insan olmuş ya. Sikine değil dünya.
My young boy in the cut with the hors d'oeuvres, feel me? My fucking the hors d'oeuvres, feel me? My
Aa!
<laughs> Ya bunların şu atlayışlarına bayılıyorum ya. Hep boşa sallıyorlar ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha Elsa. Çok güzel.
Bak şimdi bak bak bak. Ha yok, bunun devamı yok.
O gelmedi gelmedi, kötü kötü ya.
Evet.
O ne lan? Kedi çıkacak sandım içinden. Aa.
Ay.
Ay geçmiş olsun.
<laughs> Parmaklara bak lan. <laughs> Resmen bu işin üretilmiş amına koyayım, ayağa bak. <laughs> Yanında da ayak şeyi var, tepsisi var.
Maymun musun be adam?
<laughs>
Oy reis. Biz de küçükken böyleydik.
Helal. Aynı benim küçüklüğüm.
Yeah.
Ay buradan <laughs> sana
Ana.
Oh, korktum.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Bu arada gece gece beşte sinirim bozulur ve muhabbet çok gülmeye döner ya böyle.
Klaf.
Tam o. Sonra kılafa dönüyor. Tipe bak nasıl.
Sinirlendi.
And so you turn this thing up. It's not too not too bad on the wall.
Onu sikeyim.
This plate claims it's break and chip resistant.
Well, drop it now. Let's see.
Dude, I don't want it.
Right now.
I only have one left.
Right now.
Neden?
Where is he?
Ne var orada? Fare mi var? <laughs> Aha tipe bak.
<laughs> Gerizekalı ya.
With no shoes and nothing. No shoes. Country boy.
Oo.
I wasn't tripping. Why the fuck is it all this bread? Like I'm trying to call my mom and shit.
<laughs> Niye ekmek döşemişler lan?
What the fuck is going on? It's no
Tarikat mısınız size?
Ne diyordu bizde?
Ha, Eee.
Ne, neydi o? Oha kangurular da coştu mu coşuyor ya. Uf, uy. Gür yakalayacağım.
Spear.
What? Bakar mısın oğlum, kafalama girmiş.
Ya ne yapıyorsun sen, ya?
Ya, sen gerçekten hayata saygın yok senin ya.
<laughs> Salak.
Salak.
İşsiz amına koyayım.
Ay.
Tipe bak.
Ölüyormuş değil mi taksi?
Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight. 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 One, two.
Que lo que gente aquí haciendo un poco de pesa, relajado, tranquilo, chilling con el oro, ya tú sabes. Güey, el oro, que lo que ve. Rapa tu madre y te va la pesa, agarra, güey, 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 güey.
Gerizekalı.
Mal adam ya.
Bu arada refleksleri çok iyi onların. Bir şey olmaz. Kaçmıştır da yani.
Adamın yaptığı her türlü salaklık sonuçta.
Komik mi amına koyayım?
Anlamadım.
Hey, motherfucker, start cooking.
Oo, hareketi gördün mü?
There's a man out front trying to steal my reindeer.
Oh my!
What Geçen gelen vardı, yeteneksizsiniz.
<laughs> Bizim o Jailbreak'teki.
did you do that? For what?
Oh my goodness. I'm nervous.
Yapma.
Çek.
Aman.
See, easy peasy.
Bu sondaki, sondaki çıkan kafası sesi miydi o? Çok kötü bu arada.
İnşallah değildir.
Değildir bence. Ya uzaylı bunlar ya. Cidden normal değil yani.
Good night.
Okay, good night, Amber. Kisses.
<laughs>
Çok sinir bozucu.
What?
Ha tipe bak.
Ya işte bu çok kötü ya. Evin amına koyuyorlar. Ha.
Allah'tan tuttu.
Al eve götür.
Bu tam kafamız yansın diye son bitiriş videosu olmuş bu arada. <laughs> Çakıldı amına. Abi D C Utku da gelsin biraz dinlensin. Oğlum biz işte her gün böyleyiz de bugün ben yayın açacağım diye hala yazıyorlar ya. Canlı Utku. Allah kahretmesin.
İçine girdi ya.
Leş oldu.
<laughs> Bu nasıl bir köpek lan?
Ana.
Ben de bize yayını kapattıktan sonra Utku'ların yanına gidiyoruz zaten. Kendi diyor yani abi siz yayınınızı erteliyorsunuz. Yapmayın, her yayın açın. Biz yardırırız diyorlar. Oy. Vay be, üç tane şey yapacağız dedik. Üçünü de yaptık ha.